Gül'ü Dışişleri Bakanı niye yaptılar kardeşim? Niye itiraz etmiyorsunuz?
O yapacak ki şimdi İşleri Bakanı devam edecekler ona.
Ya niye ettiriyorsunuz o zaman ya?
Niye be?
Niye ettiriyorsunuz o adam yaramaz adam olsa ya?
Kim o ya?
O zaman Türkiye'yi satıyor bu adam ya.
İşleri Bakanı da yaptırmayın.
Öyle yaptırmayın bak kardeşim.
Ya işte devam edecek o işin.
Ya niye ettiriyorsunuz?
Devam edecek. İşler devam edecek.
O adam yaramaz adam be hemşerim.
Yaramazsa yapmasın o zaman ya.
Niye Cumhurbaşkanı olamıyor da İçişleri Dışişleri Bakanı oluyor bu adam?
Ne olur ya, yapsınlar niye olmuyor? Onu kullanıyor, yapsınlar, yapsınlar, niye yapmıyorlar?
Hayret bir şeysiniz ya.
Allah Allah.
Vallahi hayret bir şey. Ne var bu Abdullah Gül'de ya?
Yapsınlar işte. Yapsınlar ya.
Var mı adamda bir iftira?
E var yapsınlar işte madem bak. Yok.
Şöyle itiraz ediyorsunuz ya.
Ya o zaman ne yap, yapsınlar madem.
Olamaz. Niye olamaz ya? Abdullah Gül'de ne var ya?
E olsun diyen ben. E yapsın madem hadi.
Niye bu adamı yaptılar da ne oluyor?
Ne bileyim ben.
Her şeye itiraz ediyor. Ne var yani? Biraz da o adamlar etsin bakalım.
Hadi istemem madem bakalım. Hadi bakalım olacak böyle.
Vallahi Cumhurbaşkanı olacak olan İzzet, değil mi? Cumhurbaşkanı olacak olan senin de Cumhurbaşkanın, benim de Cumhurbaşkanım.
He. Tamam.
Şimdi bir defa e, lider olarak, lider olarak anlık sürpriz olacak, sürpriz olacak.
He, ne ya?
Bir kanun çıkar, bir kanun çıkar, boş ver değil, bir kanun çıkarırken Cumhurbaşkanı.
Ya boş verin onları. Ben kaç kişi yani C H P'miz? Yani senin dediğine mi gidecek bu adamlar?
Hayır ben C H P'ye ilgilenmiyorum, hayır.
C H P demek istiyorsun sen.
Hayır demek istemiyorum.
Niye?
Ya ya, ya muhalefet kardeşim, muhalefet olmadan iktidar olur mu ya?
Ben C H P'ye hayatta oy vermem.
Mutlaka muhalefet olacak tabii ya.
Ya ya şimdiye kadar muhalefet neredeydi muhalefet?
Hepimiz hepimiz C H P, hepimiz AK Parti olamayız ya.
Şimdiye kadar muhalefet yok muydu? Özal geldi geçti. Demirel geldi geçti. Bu geldi geçti. Ne oldu? üç yüz altmış yedi hiç var mıydı?
Nerede geçti? Anlaşarak yapıyorlardı.
Ne anlaşması canım?
Arif, evet artık üç, üç yüz on yedi, iki yüz on yedi bile bir Cumhurbaşkanı seçti ama anlaşarak geldi dedi kardeşim benim, benim destekli, ha destekledim.
Kimse itiraz... Ya Özal'a Özal'a kim?
E bu gelmedi kardeşim, bu diklendi bu.
Özal'a kim? Özal'a kim itiraz etti?
Yapamam dedi, gidemem dedi.
Bak,
Özal'a kim itiraz etti?
Allah Allah.
Kim çekti? O oldu adam.
Hiç kimse etmedi hiç.
eğer bu bu devrede bu devrede böyle dikta rejimi kullanmak kalkarsa bu Türkiye'de kelle kopar yani.
Ya
Bakalım kopmayacak.
Onu sana söyleyeyim.
Gör bak.
Dikta, dikta rejimi
kimse koparamaz
Kopacak yani, gör bak.
ama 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 bu sefer ama bu sefer eğilimli ve katılımcı o şekilde beya, beyanatlı bir adamı.
ya, onu geçeceğim hemşerim ya. Ha ha ha, ha tamam. Tamam o zaman.
Beyanatlı aynı bir adam.
Abdullah Gül yaramaz adam mı?
Ben Abdullah Gül'ü konuşmuyorum kardeşim.
E kimi konuşuyorsunuz siz canım?
Abdullah Gül.
Cumhurbaşkanı konuşuyor, Cumhurbaşkanı konuşuyor.
Bak.
Abdullah Gül aday olacak diye konuşmuyor musunuz siz bunu?
Hayır, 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 hayır.
Ne diye konuşuyorsunuz siz bunu?
Şimdi şöyle.
He?
Bak şimdi.
Söyleyin bana bakalım, başka bir şey konuşun be ben de.
Şimdi peki İzzet.
Abdullah Gül aday oldu diye siz itiraz ediyorsunuz.
Abdullah Gül Cumhurbaşkanı yapmayacaklar diyorum ben sana işte.
Neden yapmayacaklar? Ben ne, nesi var bu adam?
Yaptın işte kardeşim, yap ne bileyim. Sen bilmiyor musun? Sen bilmiyor musun?
Ya kardeşim bak hala konuşuyorum.
Bir siyaset adam.
Ben de ol, olacak diyorum.
Olamayacak.
Olmaz.
İzzet, boyu kısa, boyu.
Şerefsiz o zaman.
Boyu kısa, boyu.
Allah Allah.
Boyu posu değil.
İzzet. Siz diyorsunuz ki bu adamın bu adamın karısının başı örtük.
Olmayacak, yapmayacak, olmayacak ya. Çekilecek, bugün, bugün çekilecek.
Öyle mi?
Evet, o yani. Başka hiçbir şey yok.
Bunu diyeceksiniz bana. Başka hiçbir şey diyemezsiniz o adama.
Onlar anlaşacaklar, onlar anlaşacaklar
Bugün, bugün Cumhurbaşkanı memleketi satamaz ama Dışişleri Bakanı satar.
Allah Allah. Tabii canım ya, ben de onu diyorum ya.
Ne siz bu, bunu bir şey yapamayız.
Dışişleri Bakanı yaptırılıyor bu adama bir şey demiyor bu kardeş.
E ne satmadın sat? Sat, geri sat oğlum, Fethi'yi sattınız, İstanbul göbeğini sattınız ben, sattınız mı?
E tamam işte satıyorlar.
Anasını amını sattılar.
O Cumhurbaşkanı
Neyini sattılar ya?
Ha.
satar. Ama Ha Cumhurbaşkanı satabiliyor mu ya?
Satamaz.
Satamaz Cumhurbaşkanı biter.
Gelmiş geçmiş Cumhuriyet devrinde en dış politikası zayıf olan şu dönem hükümetidir.
Bir şey korkma, sen hiç korkma. Doğu bölünmez, hiç korkma.
Ne? Ne?
Niye mi?
Hangi?
Niye mi? Hangi dış politikası var beyefendi?
Niye?
Ne yok be?
Hangi dış politikası?
Niye?
Söylesene.
Bak, bak kaç sen bütün şeyiyle mesela
Avrupa'ya sen kaç seneden beri girmeye uğraştın da ne yaptın ya? Avrupa'da.
Neyle?
komşularına şimdiye kadar hep düşmandın. Şimdi düşman mısın?
Vallahi, vallahi herkes zayıf tarafını gözetiyor.
<laughs> Beş versen.
Bilmiyorum.
Kim ya?
Bak,
Zayıf,
Bilmiyorum.
bak, bak şimdiye kadar.
zayıf olan bunlar bak. Zayıf olan bunlar ama
Onlar.
Ne?
anlamıyorlar kendileri. Vallahi zayıf olan bunlar.
<laughs> Hiç.
Bunlar aslında bak hiç konuşmayacak burada.
Kaç, kaç seneden beri Avrupa'ya uğraştınız da ne oldu ya?
Biz bak hiç yok, hiç
Hiç ne oldu abi?
Sizin hiç konuşma hakkınız yok vallahi.
yoktan, hiç yoktan biz oraya yetmiş tane adam soktuk beyefendi.
Siz, siz hiç, hiç yoksunuz siz vallahi.
Hatta yetmiş bir.
Hiç, hiç yoksunuz.
Ha.
Hiç yok.
Öyle kolay değil o iş.
Siz vallahi hiç yoksunuz şu memlekette.
Ya şu Abdullah Gül denen adamı beğenilmiyor.
Hiç yoktan.
Ben bunu anlamıyorum.
Şimdiye kadar dış politikada bu kadar da fail olmadı. Hiç.
Hiç yok, hiç yok.
Hiç olmadı.
Vallahi yok.
Ya nasıl bu kadar cahillik o?
Hiç fail olmadı.
Biz, biz anlıyoruz da arkadaş bak bunlar anlıyor. yirmi beş sene memurluk yapmış.
Anlamaz ki. Ha?
yirmi beş sene devletten maaş almış bu adam bak bir de.
Ne?
Zaten var ya, o şeyler zaten devlete arkasını dayayanlar.
elli sene olsa gene vallahi elli sene olsa gene aynı adam.
Tamam mı?
elli sene yaşayacak gene aynı adam bu adam.
Öyle, öyle ekmeğini şeyden çıkaranlar değil onlar.
He.
Devlete arkasını dayayanlar onlara. O bayrakçılar var ya. Onlar hep devlete arkasını dayanır.
Onlar, onlar hortumdan kesildi, hortumdan.
Tamam mı? Hortumlar kesiliyor.
Hortumdan kesildi.
Orta çok kaldı. Vallahi bu orta çok kaldı galiba. Bana öyle geliyor biraz.
Hiçbir şey yok.
Orta çok kaldı, orta çok kaldı galiba.
Öyle, öyle yok.
Ya siz, ya hiç duydunuz mu siz?
Enflasyon nereden nereye düşürdüler?
Bir başbakan, ben başbakan maaşından geçinemiyorum. Şu holdinge üye olmasam huzursuz olacağım. Bak, hiç bu yaşın bu yaşa girdiğiniz her her birimizin yaşı kırkın üzerinde, elli altmış. Bir genelkurmay başkanı dedi mi yani? Cumhuriyet bu kadar tehlikeye girdi ki.
Ne oldu?
E gözden görülür, elden tutulur.
Siyaset meydanı var.
Ne olmuş bu cumhuriyete?
Neyden? E peki şimdiye kadar duydun mu lafı?
Ne var yani? Şimdi sen şurada oturuyorsun diye sana bir şey diyen var mı?
Var mı değişiklik? Dört buçuk yıldır var mı bir şey?
Sen çalışıyorsun diye çalışmıyorsun, çalışma diyen var mı?
Ama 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 sen duydun mu diye soruyorum ben.
Ha?
Cevap ver ona. Duydun mu?
Ya bunlar sizin dedikodunuz be kardeşim. Bayrağı almış gitmiş çıkmış caddelere. Cumhuriyeti kurtaracak. Neyi kurtaracak? Biz cumhuriyetsiz miyiz?
Kurtardılar, kurtardılar.
Ya
Cumhuriyet kim
Biz,
Genelkurmay
kurtarıyor belli oldu.
biz bayraksız mıyız be kardeşim?
Genelkurmay Başkanı demedi mi?
<laughs> Sevmiyor mu Cumhuriyet?
Geçin ya. Aldınız mı oyunuzu? Hani milyonlarca insan vardı. Çıktı mı meydana?
yetmiş tane yetmiş bir tane adam soktu. Hiç yoktan.
Yeter işte.
Daha ne?
yetmiş bir tane göreceğiz.
Tabii.
Bak üç yüz kırk bir tane. Nasıl koydu bak. Allah Allah.
Geçen geçen devre kaçtı?
Kaç?
Kaçtı?
Ne kadar düştünüz gene? Gene düştünüz, gene düştünüz.
Ya
Tabii.
Şimdi Bahçeli var mıydı?
düştük, bu yüzdelikler düşüyoruz biz. Şey yüzdelik kaç arttı?
E biz de diyoruz, biz öyle...
Kaç?
Biz geçen geçen sene bizim oylar oraya gitti zaten.
Yüzdelik kaça arttı?
Bizim oylar oraya gitti.
Verme, niye veriyorsun kardeşim?
Vermedim.
İstediniz ya ya, istedi ya.
Niye ver?
Çoğunluk gördüm de aldı. Ne yapacaksın? Kime vereceksin?
Hizmet getirdik, hizmet. Veriyor, vatandaş veriyor.
Ben geçen sene M H P'ye oy verdim ama dördü de dört tane çıkarıcı ona gitti oy benim.
Kime?
Bak bir laf konuşurken de
AK Parti'ye gitti.
Ya o zaman ekseriyete eyvallah diyeceksin.
Polislerle işim yok.
Ekseriyete eyvallah diyeceksin hemşerim. Sen şurada iki kişisin, biz elli kişiyiz burada.
Bak şimdi, bak bu sene nasıl azaldı?
Sen hala elli kişiye kafa tutuyorsun. Nasıl olacak böyle?
Hayır, yok olur mu öyle?
Ya Allah, öylesiniz işte.
E, C H P yüz seksenden doksan dokuza düştü. O hep daha da arttırdık diyor.
Ya şimdi ben ben C H P'yi bilmem.
Ha, ha, başarılı. İki parti bere gelmese siz baraj altıydınız be.
Ha, V S P'yi
Bekleyin, bekleyin.
Bu milliyetçi be ya, bu şeyci değil, bu C H P'li değil.
aldım ya.
Bu, bu, bu milliyetçi.
Ya bunun ne olduğu belli değil de bu zaten.
Vallahi bak. Bu ne taraf çok sol taraf oluyor bu.
Ayrıl onu biz.
Kimi?
Vallahi böyle bak. Bu ne taraf?
Git, git vallahi M H P'de üyelik kaydım var.
Bak, ya
Git.
Ya sen kafa, sen kaydın var ama kafa başka yerde senin.
yazılsan olacak, ben de yazılayım.
Boş versene sen.
Vallahi başka yerde.
Muhtar çekil orada.
Ben sana yeminle söylüyorum ya, senin kafa başka yerde ya.
Tövbe de. Tövbe de, vallahi tövbe de.
Allah.
Bak tövbe de.
Gerçekçi olacaksın, gerçekçi abi.
Sesle kaydetsen.
Sen benim kadar gerçekçi misin beyefendi?
Ediyor be. He?
Ben Çamlı İlçe Teşkilat'ta bulundum.
Bu ne, düne, bu ne, düne kadar C H P'ydiniz be.
Sen, sen kaç?
Kim C H P ulan, ben hayatımda sola parti oy vermem be.
Nereden döndünüz be ya? Siz be ya, boş versene be. Hadi be sen be. Süreniz C H P'liydi geçen, geçen sene kadar be.
Ben kırk sene ben solcuların içinde kaldım orada ben. Ne olduğunu hepsini biliyorum bunlar.
Hadi be. Ha.
Sen ne biliyorsun burada?
Ben bilmem, hep hepsi bilir.
Vallahi yıkıp yakıyorlar o C H P koltuğunun altında duranlar.
Ha.
Sokakları yakanlar, molotof atanlar hepsi orada işte.
C H P'li bunlar hepsi.
Ve C H P'li altında onlar.
Onlar hepsi C H P'li onlar hepsi. Sen boş ver sen.
L K P C'nin adamları hepsini besliyorsunuz.
Ha ya. Ya onlar C H P'li bunlar.
Ya senin altında beslemiyor.
Benim Allah Allah ya.
Ecevit seni niye almadı? Ecevit niye almadı Baykal'ı?
İnternete giriyorsunuz.
Niye almadı?
Niye, al, niye alacakmış?
Sizin işte besledi.
Niye alacağım kardeşim? Niye alsın Baykal yanına ya? Niye alacak?
Almıyor. Sizin yanındakiler hep yamyam oğlum ya.
Seçtik aldı ya şimdi.
Kimi aldı?
Kim aldı şimdi? Ne oldu?
Çek çek.
Ne oldu gene?
Biz tek başına A K P.
O adam, adamlar yine yirmi tane oy çıkacak, yirmi beş tane milletvekili çıkarttılar be.
Kime?
Çıkarttı mısları. Adam çık, çık, adam çıkarttı, cezaevine çıkarttı, milletvekili yaptınız ha.
Kime kime? Kim çıkardı lan? Sizin adamınız çıkarttı işte.
Ne adam çıkarttı be?
De Cumhur Cumhurbaşkanınız işte çıkarttı, sağ oraya.
Ben geldi Baykal çıkarttı cezaevinden. Boş versene, kanun çıkarmış.
Ecevit sağ
Adam cezaevinden çıkardı, karıyı şırfıtı çıkardı, teröristi, şey, şimdi milletvekili dokunmazdır. Hadi elle bakalım şimdi.
Oğlum ona A K P'nin şeyi mi, kanunu mu?
Benim kanunum bu.
Anayasanın kanunu.
Anayasa, anayasa işte anayasa.
Ana, de, he, kim nasıl değiştireceksin?
Niye değiştirmedi? E değiştiremezsin işte.
He. Değiştirirsene.
Ya şu çoğunu size diye. Ya sıksın ya
Şimdi
Çoğunlukla
değiştirsen
şimdi gidiyor, şimdi gidiyor.
olmuyor. Oğlum.
Yakında seçim var. Askıyı okuyun o da.
Ha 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 ha.
Astım oraya bak.
Herkes seçecek gene de.
Gene seçecek.
Ha, bakan millet mi seçecek, orası mı seçecek?
He, istiyorsunuz ya siz şey seçsin.
Bakalım.
Çok yakında.
Meclis seçsin. Seçtirecekler bak, göreceğiniz.
Seç, sen, sen kim seçer seçsin.
Ha.
Halk seçsin tabii canım.
Ya seçsin.
Halkın seçtiğine amenna.
Al sen Allah Allah.
Ne istemiyorlar?
Orada, orada yoktunuz ha.
Öyle kayırma yok. Ha?
Halkı da yoktunuz ha.
Ne?
Ona da, orada karşı çıktınız ha.
Kim çıktı be ya?
Siz çıktınız.
Olur mu canım, benden ne ilgisi var ya, Allah Allah, işe bak ya.
Bak şimdi ya.
Ne oldu?
Çıktı Yunan geldi, Yunan geldi çıktı.
Hükümeti yıkarsınız. Hop! Hükümeti sağlamlayalım bakalım ondan sonra.
Her şeye karşı çıkıyorlar be.
Geldi Yunan, Yunan geldi çıktı.
Hükümeti sağlamlayalım ondan sonra. Dur bakalım.
Ya tabii tabii doğru.
Öyle çok kuvvetli muhalefet yapmayın.
Aa.
Uzlaşacağız. Ne uzlaşacak?
Dediğin o çağdan altı sayarı.
Bunlarla kimse uzlaşamaz ki ben kardeşim.
Çoğunluğa güvenmiyorlarsa madem ben Baykal geçti, ben başbakanım diyorsun otursun oraya.
He he, o zaman olur.
Otursun madem, madem çoğunluğa güvenmiyorsun.
Ya bu hükümet nasıl hükümet? Mühür sizde, her şey sizde. Bu, şu yola insanlar, şu yola insanlar arabanın içinde birbirini göremiyor tozdan. Nasıl, nasıl hükümet bu hükümet?
Bu asfalttan gidiver o
Ha?
Daha bugün bugün.
zaman.
Bu köy AK Parti birinci parti çıksın köy olarak diye
Bu asfalttan gidiver.
Arabanı yenile al.
söylediniz de.
Arabanın kapakları eskimiş.
Hiç be.
Git yenisini al.
Vallahi biz
Lastik, lastik, lastikleri
iki bin beş modeli var abicim. iki bin
biz öyle
değiştir.
Onunki de alem iki bin sekiz koyuyor.
beş model arabanın içi tozdan gözükmüyor.
biz öyle toz çıkarttırırız vallahi toz.
Kapı lastikleri değiştirin kardeşim sizde. Laçk olmuş hepsi.
Ya iki bin beş model araba bu yolda toz oluyor.
Alem iki bin sekiz alıyor.
Sen gel iki bin beş model arabaya binin.
Peş peşe gitmeyin, tozlatmayın. Peş peşe giderse toz olur.
Yavaş gidin sonra, öyle öyle olur
Yavaş git.
Suya gidemiyoruz. Bu araba tozluyor, suya gidemiyoruz.
mu?
Araba tozlanacak diye.
Kıra gibi toprak.
Su yıkayın, su yıkayın.
Bu dört yıl beş yıl gene geçecek. Siz hep böyle bu C H P'liler diyelim, solcular hep pasif kalsın da biz teşekkür ederiz. Biz götürürüz diye beklemeyin. Bir daha bu hizmeti size soracak insanlar.
Biz, biz yaptıklarımızla konuşuyoruz kardeşim, yapmadıklarımızla değil.
Ama bu yolu görmüyoruz mu?
Ya o da olacak. Daha dur bakalım, dün bir bugün
Olacak. Yapmamız lazım.
Yapmışsan
En az,
daha hükümeti kurmadık.
hemen yola yap. Sen asfalt nerede yüz sene, elli seneden beri yol.
en azından bir yemez tuz biber atar gibi şöyle biraz malzeme bari atın üstüne tozamasın.
Daha dua hükümeti kurmadık. Dur acele etme, dur bakalım.
Ya beş sene yapamamışlar, bundan sonra yapacaklar.
Bir yerde çıkar karşınıza. <laughs>